Evet sevgili izleyiciler, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Kaan ile Odeon Live'da bugün ilk konuğumuz Can Koray. Sizlerle beraber Can Koray'la güzel bir yayın gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Yayınımızda Can Koray Bey'i tanımakla başlayacağız. Evet.
Merhaba Kaan'cığım.
Merhabalar Can Koray.
Nasılsınız, iyisiniz?
Nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz vallahi, çok güzel, çok keyifli. Burada yaklaşık bir saattir böyle bir keyifli bir kamera arkası yaşıyoruz.
Evet. <laughs> Evet.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii başta Odeon Ses olmak üzere ve senin emeklerine. İyi ki buradayım yani.
Hoş geldiniz diyorum ben de size.
Teşekkür ederim.
Soru ve şarkı eşliğinde devam etmek istiyorum ben yayın akışı olarak.
Tamam.
Siz de uygun bulursanız.
Baş tacı.
<laughs> Teşekkür ederim. Can Koray sanat dünyasıyla nasıl tanıştı? Müzik dünyasıyla nasıl tanıştı? Nasıl bir hikayeyle giriş yaptı buna?
Evet, uzun soluklu bir tabii bir hikaye. Bunu biraz kısaca hemen toparlayarak.
Evet.
Küçük yaşlardayken, ben 7-8 yaşlarındayken işte rahmetli babamızın eve getirmiş olduğu bir bağlamayla ilk enstrümana dokunmam. Onunla tanışıklığım öyle başlıyor. Daha sonra ortaokul çağlarında işte kısa sap bağlama düzeniyle tanışmam. Daha sonrasında işte lisede müzik öğretmenimizin öğretmen odasında işte klasik müzik çalarken o fotoğrafı görmemle böyle bir değişik bir duyguya kapılmamla filan. Tabii Anadolu'nun içerisinden yetiştiğimiz için o toprakların kendi hamurunun içerisinde bir kültür var. Ondan da uzaklaşmadan ama işte yeri geldiğinde rock müzik de yaparak, işte daha sert müzikler yaparak falan böyle bu bir birikimi yıllar içerisinde toplayarak böyle bir uzun soluklu bir süreç.
Evet. Can Koray hangi tür müzikler yapıyor daha çok?
Ya uzun zaman blues rock gitaristliği yaptım ve harmonika çaldım.
Evet.
Ama türkülere de dokunuyoruz tabii. Çünkü onlar bizim.
Evet.
Blues denen şey de aslında türkü formunda bir şey ama tabii bizim topraklarımızda değil de diğer farklı bir ülkenin topraklarında olan bir o ağıt gibi, türkü gibidir biliyorsunuz zaten.
Aynen öyle. Evet.
<clears throat> Yani şimdi yeni albüm, yeni projelerimiz de olacak tabii, soracaksınızdır mutlaka ama orada da bu bahsettiğim işte tam sırası geldi diye söylüyorum.
Evet. Evet.
Türkü formunda eserlerde seslendirdik.
Evet. Can Koray ilk albümünü kaç yılında çıkardı?
2001.
2001 yılında çıkardı.
Bayağı olmuş yani.
Evet.
<laughs> O zaman kaset olarak basılmıştı.
Bayağı kaset olarak çıktı. Evet.
CD çalarlar arabaların standart donanımında falan yoktu yani. Öyle bir durumdu. Daha sonradan tabii ikinci albüm yaptık. Aradan çok uzun zaman geçtikten sonra 2014'te yaptık ikinci albümü.
Evet.
O dijital platformların hepsinde var gitmeden önce albümü.
Evet.
Şimdi de Zaman geldi. Yeni proje artık pişti.
Yeni projelere geçmeden önce ben sizden küçük bir şarkı isteyeceğim ama öncelikle birazcık da seyircilerimiz merak ediyor.
Evet. Estağfurullah. O zaman şu güzel enstrümanı elimize alalım.
Evet. Gitarla beraber bir şarkı seslendirelim.
Her zaman yolunda gitmez bazı şeyler, ama kimi zaman farklıdır her şey. İnsandır, hatırlatır yalanlarını. Bilirsin aslında yoktur çok şey. Ardında kalır bazı hayallerin, ama gidersen silersin geçmişi. Yok olur zamansız her şey, kaybedersin var olan gerçekleri bazen. Dur dinle, ikimiz içinde yaşanmamışlar hala içimde kal. Ne olur gitme, sensiz yapamam bu şehirde. Anlarsın belki içinde. Hani sana bir şeyler anlatmıştım ya, içinde sen ve ben olan, gözlerinin içine bakıp da çaresizliğimi fısıldamıştım ya kulağına.
Dur gitme, ikimiz içinde yaşanmamışlar hala içimde kal. Ne olur gitme, sensiz yapamam bu şehirde. Anlarsın belki niçin niye.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İşte böyle.
Bu evet, gitmeden önce şarkınızı seslendirdiniz bizler için. Bu şarkının sizin için bir önemi var mı? Yani lansmandaki tek şarkınız olmadığını biliyoruz. Ama en baş şarkınız mıydı bu?
Yok, aslında şöyle bir sürü tabii şarkımız vardı. Ben şunu şöyle çevireyim.
Evet. Tabii.
Yüzümüz görünsün. <clears throat> Gitmeden önce kelimesi aslında bütün olarak cümle halinde herkes bir gün bu dünyadan gidecek kafası bende öyle bir tınlattı.
Evet.
Gitmeden önce bir şey bırakalım dedim yani.
Evet.
Çünkü kimin ne zaman gideceği belli olmadığından dolayı aslında esprisi oydu.
Belli değil. Evet. Gitmeden önce, yani diğer dünyaya göç etmeden önce insanların,
Gitmeden önce. Yani ben aslında bu tabii ki böyle belki kulağa çok güzel tınlamıyor olabilir ama sordunuz diye cevap veriyorum.
evet.
Yani o duyguyla ben o albümün ismini koydum. Çünkü yaşam yani kimin ne olacağı belli değil.
Aynen öyle. Ama gerçekten yani şarkınız şöyle kulağa hitap ediyor. Yani insanların tamamen kalpteki duygularını harekete geçiriyor aslında. Siz de şarkının anlamından böyle bir şey çıkarmışsınız. Gerçekten kalbe hitap eden bir şey olmuş.
Teşekkür ederim. Nacizane kendimizce yaptık, söyledik, kaydettik.
Evet.
İşte bastık, dağıttık. Klibini yaptık, televizyonlara verdik.
Evet.
İşte o dönemler o zaman öyle bir heyecanlı bir zamanlar olmuştu.
Aynen.
Durum böyle yani.
Evet, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şöyle devam etmek istiyorum ben. Sizin hayatınızda, sosyal hayatınızda atlara karşı bir sevginiz var. Birazcık bundan konuşmak istiyorum. Atlara karşı, atlardan ilham alıyor musunuz mesela?
Atlarla ilgili konuyu nasıl anlatabilirim bilmiyorum.
Şarkılarınızı yazarken.
Şarkılarla alakalı değil de Daha var olduğunu hissetmeyle alakalı bir şey. Tabii ki hayatta bir sürü şey var buna sebep. Ama atlarla alakalı yani insanlarda bir altıncı his varsa onlarda kesin yedincisi var mesela.
Atlarla.
Tabii.
Evet.
Daha farklı bir duygu iletişimi var. Bir de doğayı ve araziyi, işte hayvanatı, işte ağaçları vesaireyi çok sevdiğim için onlarla bir işte yaylalara çıkmak, işte orada kamp kurmak, kalmak, işte geceli kalmak, gitmeli gelmeli.
Evet.
3 saat, 4 saat üzerinde yol almak atla. Kimi zaman 4 nala gitmek, kimi zaman. Yani yaşadığını hissettiriyor sana. Çünkü her şey çakraklarını açıyor aklının insanın. Öyle enteresan bir şey.
Evet.
Yani yaşamanı isterim.
Evet.
Tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ama düşmemeni tavsiye ederim aynı zamanda da tabii.
Deneyeceğim ama bunu yani atlarla... <laughs> Evet, birazcık sizden tecrübe alıp bunu denemek istiyorum yani.
<laughs>
Atlarla alakalı, atlarla konuşuluyor gibi tabirler dönüyordu. Hani internet ortamında olsun yani hayatımızda bu var aslında. Atlarla konuşuluyor, atlar işte anlıyor vesaire gibi. Bu konular hakkında nasıl düşünceniz?
Doğru doğru, yani o gerçekten
Dediğiniz gibi hislerle alakalı sanırım.
her şeyi hissediyor. Yani bütün canlılar da öyle.
Evet.
Evde beslediğiniz işte köpek de öyle aslında.
Evet.
Akılları var ama fikirleri yok. Yani öyle söyleyeyim. Hepsi her şeyi iyi analiz ediyor. İstenmediğini biliyor. Sevilmediğini karşı taraftan biliyor.
Evet.
Ama işte üzerine binip de hareket ettiğin bir canlı olduğu için onunla iki bedende tek ruh olman lazım. Aynı şeyleri hissedip aynı şeylere tepkime yapman lazım ki o asıl amacına hizmet etsin.
Evet.
Tarihten beridir gelen de bir muhteşem bir hatırası var insanoğlunu. Bilindiği en eski tarihten beridir sırtında taşımış bir canlı yani. Tarihi sırtında taşımış yani.
Evet, değil mi? Eşekler ve atlar olarak. Eşekler daha çok gidip gelmek için köyde, ortamlarda, hatta Merzifon'da yaşıyoruz.
Evet.
Merzifon'da eşeğin meşhur olduğu biliniyor bütün Türkiye'de, dünyada. Merzifon eşeği dediğimiz zaman artık bu bizim simgemiz bile oluyor bazı yerlerde. Yani Merzifon eşeği olarak atlar da insanların hayatında iyi bir yer tutuyor yani tuttuğuna eminiz.
Evet.
Geçmişten beri ilerliyor bu.
Öyle tabii. Doğru.
Evet, ben diğer soruma geçmek istiyorum. Can Koray kaçıncı albümünü çıkarıyor? Kaçıncı albüm bu yeni çıkaracağınız albüm sizin kaçıncı albümünüz?
Üçüncü albüm olacak.
Üçüncü albümünüz oluyor. Bir tanesi baştan sayacak olursak ilk albümünüz 2001 yılında çıkmıştı.
Bunu evet.
Daha sonraki albümünüz 2014'te çıktı.
2014'te çıktı.
Şimdi albümünüz kaç yıl?
2020 işte bitmeden yayınlamayı planlıyoruz.
2020 yayınlamayı planlıyorsunuz.
Şöyle yayınlamayı planlıyoruz. Aslında albüm olarak yayınlamayı planlamıyoruz. Aslında 10 şarkı bizim hazır albüm olarak.
Evet.
Ama 3 şarkı bir maxi single deyimiyle.
Evet.
3 klip Bununla alakalı aslında konuşacak çok şey var ama konuşarak böyle çok sohbet ederek karşı tarafı sıkıcı hale dönüştürmek istemiyorum.
Evet.
Daha çok çalar söyleriz belki, bilmiyorum.
Evet.
Üç ayrı proje üzerinden yürümüştüm ben. Bir, <clears throat> birbirinden bağımsız, bağımsız 3 klip.
Evet.
İkinci proje veya mesela bir hikaye anlatıyor.
Evet.
Hikaye birinci kliple başlıyor. İkinci kliple devam ediyor. Üçüncü klipte bitiyor.
Sonlanıyor.
Bütün oyuncular, kastlar aynı.
Evet.
Üçüncü alternatifte her üç klipte üç ayrı kast, oyuncu kadrosu.
Evet.
Ama bir başladı, iki gitti. Üçüncüsünde bütün birden başlayan üçe kadar kastların hepsini bir yerde hayatlarını kesiştirmekle alakalı.
Evet.
Böyle değişik bir fikrim gelmişti. Tabii bu çok da meşakkatli işler biliyorsunuz, set işleri.
Çok yoğun geçiyor.
Yani onu iyi lanse edebilir miyiz, edemez miyiz filan da filan da derken daha farklı fikirler çıktı. O da sürpriz olsun tabii ilerleyen zamanlarda.
Evet. İzleyicilerimize güzel sürprizler bekliyor.
Güzel de iş oldu. Hatta kliplerin birinde de at çiftliğinde çektik.
Evet. Sizin atlara olan hayranlığınızı buradan da anlayabiliyoruz.
Evet, evet. Evet.
Sizden tekrar bir şarkı istesem ben, bir albümünüzden.
Olur. Tabii ki. Senden bana kalan bir küçücük resim ve diş macunumu ıslatmamam. Neyim var, neyim yok, hepsi sende kaldı. Evde bir yerlerde olsa gerek bir baksan. Senden bana kalan bir küçücük resim ve diş macunu ıslatmamam. Neyim var, neyim yok, hepsi sende kaldı. Evde bir yerlerde olsa gerek bir baksan. Sanırım en son mutfakta kaldı hayallerim. Yok yok, oturma odasında mı yoksa? Yoksa televizyonun hemen yanında mı? Hayallerimin kırıkları da orada mı?
Onları tek tek toplasan, şöyle güzelce temizle, sonra bir bir katlasan. Unutmadan şunu da, hani o yanı başındakini, hani orada kalmıştı ya küçük dünyam. Sanırım en son mutfakta kaldı hayallerim. Yok yok, oturma odasında mı yoksa? Yoksa televizyonun hemen yanında mı? Hayallerimin kırıkları da orada mı?
Teşekkür ediyoruz tekrardan size.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol Kaan'cığım.
Yeni projenizde, yeni albümünüzde bizleri hangi şarkılar bekliyor?
Şimdi evet, şöyle Cem Karaca'dan eser aldık.
Birazcık tüyo alalım. Hepsini istemiyoruz da evet. Evet.
Aşık Veysel'den eser aldık.
Evet.
Hatta nasıl yani diyeceksin? Yani yıllarca blues rock gitaristi yapıp Neşet Ertaş'tan türkü telifi aldım.
Evet.
Ayrıyetten Hariçten Gazelciler diye bir grup vardı. Böyle etnik ve farklı tarzları sevenler daha indie diyorlar. İşte o camianın ağzında dilinde indie diyorlar.
Evet.
O tarz işler yapan bir arkadaşımız vardı. Hatta o da rahmetli oldu maalesef. Ömür Kılıçarslan, Hariçten Gazelcilerin solisti. Ondan bir eser aldık. Kaç Aşk Var Ki diye. Sonra kendi şarkılarımızdan var. Böyle müzisyen bizim kendi içimizdeki camiadan arkadaşlarımızdan bir iki bir şey var.
Evet.
Derken böyle bir ortaya güzel birbirinden kopuk olmadan, yani bir Neşet Ertaş'ta Aşık Veysel, sonra da bir rock sound'lu nasıl olacak falan gibi öyle Anadolu rock gibi kafasında bir şey de değil. Duyulduğu zaman daha böyle film soundtrack'te gibi bir kurgu vardı aklımda. Onu yapabildiğimizi düşünüyorum.
Evet.
Yani.
Peki Neşet Ertaş'a nasıl geçiş yaptınız?
Nasıl oldu?
Söyleyeyim şarkıyı, Ahirim Sensin'i aldık.
Bir Ahirim Sensin'i aldınız.
Şöyle bir şey.
Yani rock'tan sonra Neşet Ertaş'a.
Evet, şöyle hemen izah edeyim.
Evet.
Duygusu çok büyük. Cümleleri çok acayip büyük.
Evet.
Ve anlatmaya gerek yok herhalde bunları. Yani müthiş bir şey.
Evet.
Şöyle bir hissiyat hissettirdi bana. Şimdi arazide de çok gezince, çok derken yani işte zaman buldukça gezdik, gezince o doğanın kendi melodisi var ya kendi içerisinde.
Evet.
Uğultusu var, ağaçların sesleri, hayvanların sesleri, o bir birleştiğinde bir melodisi var.
Evet.
Ben kendimi bir çoban dağda işte görevini yapan, değil mi? O da onun görevi.
Evet.
Görevini yapan bir çoban gibi olsam, enstrüman çalmayı da bilmesem ama sesimde bu şarkıyı okumak isteyen bir tavırım olsa gibi düşünüp o sadece ambiyans sesleri içerisinde bir okuma yaptım ben.
Evet.
Bağlama yok. Başka hiçbir enstrüman yok. Ağıt gibi bir okuma yaptım.
Sadece ses. Evet.
Bunu bir stüdyoda arkadaşımızla, bizim Mert Özçiftçi ile otururken ve hatta stüdyonun içerisinde performans odasında da böyle babalar gibi rock band çalarken biz kontrol odasında bir tane mikrofon, bir midi klavye bunu kaydettik.
Evet. Evet.
Aa, acayip yükseldik. Nasıl yani ya falan diye.
Nasıl bir şarkı bu gibi.
Sonrasında bunu böyle bir şey aldık. Yani bir rock band de değil şarkı. Yani öyle bir orkestrayla çaldığımız bir şey de değil. Bunu dinleyince daha çok etkisinin karşı tarafa geçeceğini tahmin ediyorum. Umarım beğenilir. İçimizden geliyor, yapıyoruz. Bunun bir matematiği yok nihayetinde yani.
Evet.
Gönlüne düştüyse, işte o an seni o şarkı yükselttiyse yapıyoruz. Seyircilere teslim ediyoruz. Ondan sonrası orada.
Evet. Ondan sonrası izleyicilerimizde.
Dinleyiciler de evet.
Buradan da ben Neşet Ertaş'a rahmet dilemek istiyorum. Allah rahmet eylesin. Türkiye'de çok büyük bir yeri var gerçekten Neşet Ertaş'ın. Allah rahmet eylesin diliyoruz buradan da kendisine.
Amin, amin tabii. Bütün ozanlarımıza, bütün emeğe geçen herkese geçmişte.
Bütün ozanlarımıza da evet. Neşet Ertaş gerçekten çok büyük bir sanatçı. Buradan rahmet dilemek istiyorum. Sorularıma şöyle devam etmek istiyorum. Sanattan başka farklı işlerle de ilgileniyor musunuz? Yani ticaretle de ilgileniyorsunuz. Bunu biliyoruz ama asıl mesleğiniz?
Tabii benim asıl hayatın içerisindeki tabii asıl işimiz o. İstanbul Kapalı Çarşı.
Evet.
Kendi firmamızın işletmesini yapıyoruz. Tabii burası internet mecrası olduğu için söylemekte bir mahsur herhalde yok.
Yok, herhangi bir sıkıntı yok.
Yani Escolt marka tescilli bizim kendi firmamız.
Bizim için bir problem yok. Evet.
Ağabeyim Aykut Erhan'la beraber Uzun yıllardır emek verdiğimiz bir firma. Türkiye'nin hemen hemen 4'te 3'üne ulaştığımız bir performansta çalışıyoruz.
Evet.
O da bir sanatın başka bir dalı. Çünkü bütün sanatlar birbirine göbekten bağlıdır.
Evet.
Görsel sanatlar tabii yani hepsi birbirine nihayetinde öyle veya böyle bağlıdır.
Birisi ses sanatı, birisi el sanatı diye geçiyor. Evet.
O da üretim, o da bir sanat, tezgah ayrı bir sanat.
Evet.
Bu işin asitinin, kezzabının, siyanürünün içerisinde yetişmek, o tezgahtan yetişmekte, çıraklıktan yetişmekte tabii daha büyük avantaja dönüşüyor ilerleyen yıllarda.
Evet.
O zamanlar belki çok sıkıcı ve anlamsız gelebiliyor ama sonrasında daha iyi analiz yapabiliyorsun.
Evet. Evet.
O yüzden benim hayatımda müzik belki de o araya o kadar uzun zamanların girmesinin asıl sebebi de bu.
Evet. Birazcık kendinizi iş hayatından soyutlamak gibi mi hobi olarak başladın?
Daha
Ya hobi olarak başlamadınız buna.
yok hobi, ya böyle hobi olmaz yani, bu böyle bir hobi olmaz yani.
Hani sonuçta ama. Evet, böyle bir <laughs> yani.
<laughs> Bunun adına hobi dersem ayıp olur gibi oluyor yani.
Evet. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şöyle tekrardan sizden bir şarkı istesek.
Olur. Olur. Ne zevki var ne rengi senden uzak günlerin. Ne zevki var ne rengi senden uzak günlerin. Unutulmak korkusu içimde, yumak yumak. Gecelerin azabı yıldızlar kadar derin. Gecelerin azabı yıldızlar kadar derin. Gönül yine istiyor dizinde uyumak. Ömrümü yollarımda terk ettim yaprak yaprak. Senden uzak kaldıkça damla damla eridim. Senelerim geçse de hep böyle dert yanarak Bir ömrüm daha olsa yine sana veririm. Bu da böyle.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Bu şarkınızın adı Yumak Yumak.
Yumak yumak, evet.
Evet. İkinci albümünüzden miydi, birinci albümünüzden miydi?
Birinci albümümden tekrar coverlamıştık bunu 2014'te.
Evet.
Eski bir şarkı.
Evet. Bayağı da güzel bir şarkı gerçekten.
Evet, evet. Yani uzun yıllar önce yaptığımız bir şarkı.
Ben çocukluk yıllarımdan hani hatırlıyorum. Sizin şarkılarınızla büyüdüm. Ben gerçekten sizi çok severek dinliyordum. Hani önceden de bir tanışıklığımız olduğu için.
Tabii. Sonradan dinlememeye başladın herhalde.
Yok. <laughs> Her zaman dinliyoruz abi seni lütfen ya.
<laughs>
<laughs> Her zaman dinliyoruz seni.
Önceden dinliyordum dedin ama.
Abi yok hani önceden.
Ya bırak Kaan, tamam. <laughs>
<laughs> Yani abi yok, halen dinliyoruz seni ya. Öyle dinlememezlik yapmayız abi.
Şaka yapıyorum tabii ki canım.
Lütfen, sen bizim abimizsin ya.
Eyvallah canım benim.
Evet. Abi ben sana teşekkür etmek istiyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Bugün Kaan'la Odeon Live'ın ilk konuğu olduğun için Odeon Ses stüdyolarında çok güzel bir yayın gerçekleştirdik seninle beraber.
Nezaketiniz için. Evet, hep beraber çok keyifli oldu.
Çok teşekkür ediyorum ben sana katıldığın için.
Ben teşekkür ederim Kaan'cığım. Bu nasıl söz? Sağ olun.
Sevgili izleyicilerimiz, umarım siz de memnun kalmışsınızdır. Bundan sonraki yayınlarımız bu şekilde devam edecek. Sizlerden talep olursa bunları değerlendireceğiz. Hep beraber yayına gireceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın diliyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.